Kısaca İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ayeti ilahiyesinde beyan edilen bazı hususlara dokunup geçeceğim. Evvela Rabbimiz burada hem münzil sıfatıyla Kur'an'ı indiren, Kur'an'ı gönderen olmak haysiyetiyle hem de münzel olan, gönderilmiş olan, indirilmiş olan Kur'an'ın yüceliğine, azametine, büyüklüğüne işareten İnna enzelnâhu fî leyletil kadr buyuruyor. Kadir gecesi. Artık fazla söze hacet yok. Kur'an bütün azametiyle, bütün ihtişamiyle beyan ediyor. Kadir ne demek? Bunu da hemen hemen hepimiz belli seviyede manasını biliyoruz. Hüküm demek, kaza demek, takdir demek, şeref demek, azamet demek, tazyik demek, çok geniş manalı bir kelime. Kadera yakdürü, kadren, takdir, mukadder, kader, kadir, hepsi aynı kökten gelen mübarek kelimeler. Lisanımıza mal olmuş kelimeler, ağzımıza, gönlümüze girmiş, ısınmış, alışmış olduğumuz kelimeler. O bakımdan buralarda fazla durmayacağım. Ancak bu Kadir Gecesi'nin, bu mübarek gecenin ne maksatla, ne gayeyle ümmeti Muhammed'e ikram edildiği hususunu biraz açmak gerekecek. Çünkü gördüğünüz gibi Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr buyuruluyor. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. İçinde Kadir Gecesi bulunmayan, içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır ifadesi bizi bir hayli düşündürüyor. Niçin? 1000 ay demek hesaplarsanız 83 sene 4 ay yapıyor. 83 sene 4 aya tekabül ediyor 1000 ay. Bunu hususen Hazreti Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e ikram etmiştir.
Demek ki o geceye isabet eden bir mümin namazda isabet etmişse, demek ki 83 sene 4 ay o namazı kılmış gibidir. Muazzam bir ikram. Allah'ın özel ikramı, özel muamelesi, Allah'ın bu ümmete imtiyazı, ihtisasıdır. Hususi muamelesidir. Bu da geçmiş ümmetlerin, geçmiş kavimlerin uzun ömürler yaşadıkları rivayet ediliyor. Bahusus hakkında sarahatle ayet bulunan Hazreti Nuh'u arz edeyim. Nuh aleyhisselam malum olduğu üzere Kur'an'ın beyanına göre sadece peygamber olarak kavminin, kabilesinin içinde Nuh aleyhisselam ve lebise fihim elfe senetin illa hamsine amen. Ayet-i ilahiye böyle beyan ediyor. Peygamber sıfatıyla Hazreti Nuh aleyhisselam kavminin arasında içinde 50 eksik 1000 sene kaldı diyor. 50 eksik 1000 sene ne demek? 950 sene. Bu Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın yaşı değil, peygamberlik yaşıdır. Peygamber sıfatıyla, nebi sıfatıyla düşünün ki 950 sene peygamberlik yapmış. Elfe sene, illa hamsine amen, 50 eksik 1000 sene diyor. Elfe sene, bu Sure-i Kadir'de de elfe şehir, 1000 ay. Bu tabirler Kur'an'da var, değişik şekilde var. Bunlar anlatılırken sahabe-i kiram aleyhimür rıdvan üzülmüşler. Ya Resulallah, eski ümmetler, eski müminler uzun ömürlü olmuşlar, uzun ömürleri içinde ibadetler yapmışlar, cihad etmişler, çok hayırlar, hasenatlar işlemişler. Bizim ise ömrümüz az, ömrümüz kısa. Korkarız ki bizim sevabımız az olacak, bizim bereketimiz az olacak, bizim hayru hasenatımız az olacak, defteri amalimizde hasenatımız az olacak diye hayıflanmışlar, üzülmüşler.
Daha bu üzülme olayı ortadan kalkmadan Cibril-i Emin namusu ekber gelmiş, İnna enzelnahu fi leyletil kadir ayetlerini getirmeye başlamış. Üzülmesin. Benim Muhammed Mustafa'mın ümmetleri üzülmesin. Çok yaşamadılar diye, uzun ömürlü olmadılar, sevapları az olacak, mükafatları az olacak diye üzülmesinler. Kendilerine öyle bir gece ihsan ediyorum ki, o geceye isabet ettikleri takdirde 83 sene 4 ay gibi bir ibadet etmiş olmanın mükafatını alacaklar buyuruyor. Ne güzel ikram. Allahu Teala'nın ümmeti Muhammed'e ne güzel lütfudur. Ne güzel ihsanıdır. Ramazan-ı Şerif'in içinde. Allah'ın izniyle 29 veya 30 gün, Ramazan biliyorsunuz ya 29 gün çeker ya 30 gün. Hiçbir zaman 31 olmaz, 28 de olmaz. Ama ister 29 olsun, ister 30 gün olsun, akşamları bahusus yatsı namazlarını ve beraberinde teravih namazlarını cemaatle kılan, camide cemaatle kılan, vaaz-ı nasihat dinleyen, teravih namazlarına camide cemaate iştirak eden kardeşlerim, fasılasız, aralıksız devam etmişlerse inşallah mutlaka Kadir Gecesi'ne isabet etmişlerdir inşallah. Çünkü Ramazan'ın içinde bu, başka bir şey de değil. Açıkça bellidir. Kur'an'ın nazil olduğu ay Ramazan'dır. Şehrü Ramazanellezi unzile fihil Kur'an ayetle sabit.